Hepinize merhabalar.
Selam birader.
Ha, arkadaşlar bugün sizlerle beraber... Aa, birader. Biraderim geldi.
Video mu çekiyorsun?
Ee, daha yeni başlattıydım.
Ee,
Evet arkadaşlar şu an sen de gel.
burası ne?
Bu ekşi yüz.
Arkadaşlar bak beni çağırdı. Tatlı challenge yapacağız dedi, hazırladığı şeylere bak. Ekşi yüz falan.
<laughs>
Ben daha dün ekşi yüzün tadını çıkardım ya.
e, beş tane ekşi yüz. Ee, bir tane limon ve ne bir dakika. Şu bak.
Limon tuzu, ay şey tuzu.
Limon tu limon tu İşte şurada arkadaşlar limon limon şey.
Limon tuzu, limon tuzu. Suyu, onu taş kağıt makas içecekmişiz öyle dedi.
Aynen.
Yani telefondan aradı, ben de geldim değil mi?
Birader. Evet arkadaşlar şimdi geçelim. Hangisinden başlayalım? Bence şundan.
Ekşi yüzü. Ya da daha dün çektim bunun acısını.
Evet. Aşağı açtım.
Senin mi düştü o? Hayır. Bilal açıp açıp çöplerini buraya atalım.
üç, dört, Evet arkadaşlar bekle. Arkadaşlar bir tane şu mor, iki tane mor ve üç tane mor, iki tane turuncu. Adar'da iki, üç tane turuncu, iki tane mor var.
Turuncular acı, morlar.
Ana. Bir dakika durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim. Az önce yanlışlıkla şunları kaçırdıydım. Ve şimdi açalım birader.
Aa, ben bitirdim bile.
Ben daha yeni açtım. Az önce kaçırdım.
O zaman durduram, sen açınca başlatalım.
Olur. Adar ortaya basmayacaksın, yanına.
Başladı, başladım ha. Daha dokunmadan.
İyi dursun, başlat.
Arkadaşlar bak. Şöyle açtık, şöyle göstereyim.
Üstü. Evet arkadaşlar ben de şimdi bitirdim.
Görmüyorsunuz. Oha oğlum, kocaman ekran var lan bunda.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir dakika. Lan niye kapattı yaptım. Neyse. Evet adı arkadaş.
Hepsini mi teker teker mi?
Hepsini aynı anda.
İlk sen at bacım. Ben dün ekşisini biliyorum.
Bacım mı?
Hacı hacı.
He hacı. Hadi taş kağıt.
İlk sen at. Sen ilk sen at.
Taş kağıt.
Benden acısını çekti.
Taş kağıt. Hadi hadi hadi. Taş kağıt makas. Bir sıfır. iki iki iki.
Tamam, hayır hayır. Hayır.
İki tane daha. Taş. Bir bir.
Tamam, taş makas sayılır.
Taş kağıt.
İyi tamam, makas tam üç.
İyi. Aynı anda atalım ya.
Hayır, ben dün ekşisini biliyorum.
İki saniye sonra
Arkadaşlar benim videoyu da izlemediyseniz.
izleyin. Şimdi iki saniye sonra sen at.
<laughs> Ben ne gülerim, ben de yapacağım. Ben yapmasam olur mu?
Oo. Oh.
Arkadaşlar ölümden ölümden döndük.
Anne. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani bu acıyı çeken.
Arkadaşlar durduruyorum. Ağzımızdakileri şey yok edelim, ondan sonra geri dönelim. Ama benimkini hala
Ee.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Az önceki ekşi yüzün şeyi hala benim ağzımda senin. Birader.
Limon tuzu.
Limon tuzu.
İnanmıyorsunuz arkadaşlar, bunu şöyle gösterebilirim. Limon tuzu, kafam kadar limon tuzu.
Sakız gibi, sakız gibi gözüküyor ama asla hiç küçücük lan.
Bir.
Lan attın mı?
Hayır.
He. Bekle.
Hadi bak tam artık bunu da kurtulamıyorum.
Ya hayır, ilk önce sonra arkadaşlar şunları yiyeceğiz.
Limon yiyeceğiz, ondan sonra taş kağıt makasın limon suyu. Oğlum bence atam dakikalar çok oldu.
Başlıyoruz. Bir,
Aynı anda atamını.
iki, üç.
Ah! <laughs> Istır ıstır ıstır çok kötü. Dilime ne oldu? Bilal gel diline bak şimdi. <laughs> Ben diline bak.
Hı, lan!
Ah!
Oha! Neyse.
Oh!
En azından hızlı geçiyor.
Gel anasını, bunu yiyeceğiz şimdi.
Hayır, onu ben yiyeyim.
Fazla şey değil ya.
Bundan bir ısırık yeter ya.
Hmm.
Arkadaşlar ekşi değil bu.
Suyunu çıkardım ya. Neyse biz limonumuzu yiyelim. Geri size dönelim. Lan
İlk başlat.
aşkım benim. <laughs> Şaka şaka oğlum, şaka şaka.
Tövbe. Biraderim benim.
Birader. Neyse kapak kapak.
<laughs> Hayır. Öldüreyim mi lan sizi? Arkadaşlar bitirdik arkadaşlar. Ay yanıyorum ya. Her neyse şimdi.
Oğlum benim videom, ben kuduruyorum ya.
Sanki benim videom.
<laughs> Öyle. Sanki senin videonmuş gibi.
Abi.
bir sıfır. Bekle lan, bir sıfır.
İçmek istemiyorum.
bir bir bir.
Hayır.
iki bir. iki bir.
İki iki. Yapan kazandı. Aa! Aa! Allah.
Olamaz. Adar öldü.
Adam öldü.
Arkadaş tamam yapma.
Ay. Öleceksin, öleceksin. Onur. İçiyor mu lan? İçiyor bunu. Ya içmiyor.
Yum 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 yum.
İçmiyor. Hadi.
Arkadaşlar dibinize girelim.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Daha bir değil.
İç, iç, iç.
Ha iyiymiş lan.
Geride kalanı ben de içebilirim ha. İçemiyorsun. <laughs> Tek çekişte bitir. <laughs> Tek bitiş dedik, bitirdim. Videonun burada sonuna geliyoruz. Kaçtı. Ama kaçtı. Arkadaşlar size bir sürpriz konumuz daha var. Gösteren mi birader onu?
İlk başta görmediniz, şimdi görüyorsunuz. Ağzını yüzden.
Robot el.
Robote. Elimin kopyası. Onunu.
Robot el.
Nasıldı birader, güzel miydi?
Ee, çok güzeldi. Oğlum niye dik at, at şey yapıyorsun ağzıma?
<laughs> Eee tek dikişte bitirdi.
Arkadaşlar. Robot el. Kendim uğraştım. Neyse.
Ben de vardım.
Aynen. Ha sen yoktun lan. Neyse. Hadi Adar. Elveda. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya abone olup like atmayı. Eğer bu video on like geçerse e, beraber
Devam gelecek.
hem de biraderimle ya Adar'la
Benimki bir like geçerse.
hmm, ben yaptım ya.
Ama daha bir like geçmedi işte. Geçerse devamı gelecek. Şaka lan. Oha, o kadar yürek yedim. A ama hani ablamın, abimin montunu paramparça ettim ya o videoda.
Ay.
Abim gelirken beni şap şap. Aa. <laughs>
Neyse arkadaşlar, eğer e, on like gelirse on tane ekşi yüz. E, yine iki ta yine bir iki tane daha, iki tane daha o o yediğimiz o küçük şeyler var ya, o ve limon.
Oo.
Ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın? Neyse. Ne yaptın? Ne yaptı? Neyse. He, neyse arkadaşlar. Görüşürüz.
Anladın?
Hoşça kalın. Bay bay da. Ya Adar ya. Anladım şimdi. Ha, Adar ya. Bay bay.